Evet sayın dinleyicilerimiz, Dosta Doğru F M radyo kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı nurlu sabahlar diliyorum. Evet sayın dinleyicilerimiz, bugün yanımızda saygıdeğer hocamız Fahrettin Çalışkan ve saygıdeğer hocamız Abdullah Yaşar'la yine beraberiz. Evet sayın dinleyiciler, mübarek Ramazan ayımızın dün son orucunu tutmakla beraber bugün Ramazan bayramının ilk gününe erişmiş bulunmaktayız. Evet sayın dinleyiciler, herkesi çok güzel, çok huzur dolu bir sabahla karşılıyoruz. Umarım biz de sizlere bu güzel, hayırlı sabahta neler katabiliriz ve nasıl güzelleştirebiliriz açısından yine sizlerle beraberiz. Öncelikle sayın hocalarımız, bizleri yine yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz Tunahan Bey.
Evet sayın dinleyiciler, lafı fazla uzatmadan sayın saygıdeğer hocamız Fahrettin Çalışkan'a sözü bırakmak istiyorum. Buyurun hocam, sizdeyiz.
Sözü bana bıraktığınız için teşekkür ederim. Ramazan bayramı bayramlarımızın birlik ve beraberliğimizin katkısı. Hayatımızın en nadide günlerinden biri olan bayram, bayram sabahına ulaşmış bulunmaktayız. Yüreğimiz sevinçle kıpır kıpır olmuş, heyecanımız biraz daha fazlalaşmış durumda. Gönüllerimiz coşkun, bir deniz gibi hepimizin Rabbi olan Allah'ımıza ibadet etmek için aynı mekanda, aynı kıbleye doğru yönelerek omuz omuza aynı safta bir araya geldik. Bütün içtenliğimizle makamımızı, unvanımızı bir tarafa bırakıp zenginiyle, fakiriyle, amiriyle, memuruyla, işvereniyle, işçisiyle, şehirlisiyle, köylüsüyle bir olmaya, diri olmaya, güçlü olmaya geldik. Yüce Rabbim yaşamış olduğumuz bu güzel tabloyu hayatımızın bütününe aktarmayı, birlik ve beraberlik içerisinde hayatımızı cennet haline getirmeyi hepimize nasip etsin.
Amin. Allah razı olsun Fahrettin hocam, çok teşekkür ediyoruz sizlere. Evet sayın dinleyicilerimiz, bugün programımız biraz kısa sürebilir. Çünkü herkesin ailesi, büyüğü, küçüğü, geçirmesi gerektiği ve yaşaması gerektiği çok güzel anıları biriktirmesi gerektiği bu özel günde sizleri fazla tutmak istemiyoruz. Şimdi sırada Abdullah hocamızın güzel ve şanlı sesiyle bize bir ilahi söylemesini istiyoruz. Ve buna ben de katılacağım sayın seyirciler. Şimdi sizleri bu güzel, eşsiz, huzur dolu ilahiyle baş başa bırakıyorum.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi.
Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım, dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Döne döne umudum hep o güne, giderken o düne gülsem Mevlana gibi. Hadi Fahrettin Hocam. O düne gülsem Mevlana gibi.
Hep beraber.
Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım, dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi.
Dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi.
Evet sayın dinleyiciler, sizlere veda etmek zorundayız. Şimdiden ellerinizden öpüyor, küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyor. Hoşça kalın sayın dinleyiciler.
Aşk versin, şems gibi yoldaş versin, canlar kemale ersin, ersen Mevlana gibi.